Merhaba arkadaşlar. Evet. Araya üçüncü kişi sokanlar, çaktırmadan devam ettirebileceğini zannedenler, sokmadım diyenler. Kolektifte neler var neler. Evet, soralım bakalım. Soruyoruz ara ara. Yani o söylemese de biz soruyoruz, bakıyoruz, görüyoruz. Üçüncü kişiyle neler yapıyorsunuz, neler yaşıyorsunuz? Onunla iyi misin? Onunla olduğunda duyguların, düşüncelerin, hepsini soralım bakalım. Bu üçüncü kişi kara kedi nereden çıktı? Evet, biliyorsunuz tüm açılımlarım beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarımı niyet alaraktır. Dahil olmak istiyorsanız beğenip takip edip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve zamansız zamana ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman içindir. Evet. Üçüncü kişilerle gizli gizli fingirdeşenler, çaktırmadığını zannedenler ya da direkt aleni ayrılıp üçüncü kişiye gidenler. Üçüncü kişiyle neler yaşıyor? Ne yapıyorlar? Bakalım bakalım. Bunu ara ara soracağız ki görelim, öğrenelim. Hmm. Evet. Evet arkadaşlar. Bakalım, bakalım. Hmm. Evet. Üçüncü kişiyle neler yaşıyor? Kaçamak yapanlar da var. Ee, sizinle ilişkisini bitirip ona gidenler de var. Diyor ki seninle bir kere aramın bozuk olmasını istemiyorum. Onun yüzünden bozulmasını da istemiyorum. Hani sen de ol, seni de hayatımda tutmak istiyorum açıkçası. Kaybetmek istemiyorum. Ee, yani hani derler ya eskiler, demirbaş. İşte demirbaş, e, evim, hanem e, sensin. Fakat böyle e, bazen işte e, değişiklik arayan bir insanım ben. E, evet, hatalar da yaptığımı, e, hani yol yön ararken yolumu da kaybettiğimin farkındayım. Yani şu an diyor onunla, üçüncü kişiyle yani fikir ayrılıkları yaşıyorum. Yani zaten yani böyle ben e, açıkçası aşk da aramadım. Benim aradığım kendinden gelişen şeyler. E, yani benim aradığım işte heyecan, tutku, beğenilmek, e, bir monotonluktan çıkmak. Fakat e, tabii e, Fikirler de biraz uyumalı. E, maalesef ki e, hayata farklı pencerelerden bakan bir kişi diyor. E, ben e, bağımlı da değilim. Yani bir anda da kesip atabilirim. E, çünkü öncelik gördüğüm, e, evim olarak gördüğüm sensin diyor size. E, yani arzularıma, tutkularıma kapılıp bir şeyler yaşıyorum, yaşadım ama yani böyle fikir ayrılıkları olursa sıkılıyorum çünkü bir karşı karşıya oturduğumuzda, bir konuşma yaptığımızda yani belki o da benden, yani birden birbirimizin dış görünüşüne aldanmış olabiliriz. E, o da aynı şeyleri hissediyor da olabilir. Ben diyor e, mutlu olmak, ilgi görmek, hep önde, gözde olmak istiyorum. Aslında e, kendimi mutlu etmeye çalışırken de işte diyor e, yanlışlar yapıp yolumu da kaybedebiliyorum. Yani ona karşı çok e, duyguları olduğunu e, göremedim açıkçası arkadaşlar. Peki devam edelim. Neler yaşıyorsun dedik. Deşelim biraz. Evet. Deşelim, deşelim. Evet. Şuradan alalım bakalım arkadaşlar. Ona karşı peki hislerin hiç mi yok? Evet, fikir ayrılığı yaşıyorsun. Ee, öylesine bir şey. Kimseye bağımlı olmam ben diyor. Yani çok da zora gelirsem kestirir atabilirim de. Kendimi mutlu etmeye çalışırken yolumu şaşırıyorum diyor. Peki devam edelim. Buradan da üç tane e, bugün için kart alalım bakalım. Son olarak bugün için üçüncü kişiyle alakalı veya size ne söyleyecek? Evet, birinci kartımız. Evet, ikinci kart, kartımız ve üçüncü kartımız. Hmm. Şimdi üçü, e, bunu ben üçüncü kişi olarak aldım. Şimdi önce size diyor ki e, arkadaşlar, seni ben takipteyim. Yani e, ayrı da olsanız e, seni diyor sosyal medyada sürekli takip ediyorum. E, evde de alakasız bir çatı altında ya da aynı iş yerindesiniz. Hani ilgisiz alakasız gibi davranıyorsa da hayır, sürekli seni takip ediyorum. Ruh eşini, işte ruh eşiymiş, bu bunun şunuymuş, ben böyle şeylere inanmazdım ama sen gerçekten benim ruh eşimsin. Seni tanıyınca bunu anladım. Öbür kişiyle alakalı da ben bunu onun adına alıyorum üçüncü şahıs için. Yani dedi diyecek neredeyse üçüncü kişiye. Üzgünüm, seninle gelecek düşünmüyorum diyebilirim her an diyor. Çünkü farklı fikirlerimiz, anlaşmazlıklarımız var. Dediğim gibi benim ev olarak, aile olarak, hayat olarak gördüğüm sensin dedi. Bakalım. Bakacağız, devam edeceğiz. Hakkınızda hayırlısı olsun.